Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle İstanbul'da Kadıköy'de tarihi Salı Pazarı'nı gezeceğiz. İsmi Salı Pazarı. Herkes öyle biliyor. Bütün arkadaşlarım hep e, söylüyorlar işte Salı Pazarı'nı merak ediyorlar. Merak eden arkadaşlarım için bugün bir e, çekim hazırlayacağım. E, şöyle bir şey. Bugün Cuma. E, haftada iki gün oluyor. Bir salı günü, bir de Cuma günü. Bugün Cuma pazarı ama ismi tarihi Salı Pazarı. Hep beraber şimdi gezelim bakalım Salı Pazarımızda neler var. Ne güzellikler var. Alışveriş yapacağız. Tabii ki sizin için alışveriş yapacağım. Fiyatları öğreneceğim. Ee, bu şekilde devam edeceğiz. Hadi bakalım. Yıllar önce, yirmi sene önce ya da yirmi beş sene önce falan geldiğimizde yerler e, topraktı. Böyle değildi. Şimdi çok katlı yaptılar burayı, bayağı bir değiştirdiler. Aslında bana sorarsanız eski hali çok çok daha güzeldi. E, biraz çarşı gibi havası oldu. E, bilmiyorum. Yine tabii ki o pazar havası var ama e, eskiden çok daha güzeldi, çok daha farklıydı. E, yiyecekten, giyecekten, kumaş, her şeyi bulabilirsiniz. İşte gördüğünüz gibi burada parfümler var, burada giyecekler var. Her şeyi bulmak mümkün. E, bir şey alacağım. Mehmet şey istedi, şort. Bir bakalım, bir şorta bakalım. Evet, e, kardeşime bir tane e, mayo almak istiyorum denizde yüzmek için. E, bu güzel ama bilmiyorum şey nasıl? Şey. Ne kadar bunlar? üç yüz. Maşallah fiyatlar da güzelmiş.
sekiz tane rengi var.
Üç rengi var. Yeşil de güzel, şu mavisi de güzel. O çok şey değil mi? Hmm. Gerçi bu da güzel.
Bedenleri var efendim.
Bilmem, onu da bir arayıp sormam lazım. Şeyine, bedenini bilmiyorum da belinin ölçüsünü almıştım. E, belini ölçtüm böyle ki şeyine bakmadım. Beli yüz iki. Mezura da getirdim yanıma. <laughs> Sünnet de biliyorsunuz.
Değil mi üç yüze bırakırım. <laughs>
<laughs> Yok valla ben üç yüz anladım. üç yüzden indirim yapmayın.
Tamam yok normalde hayır üç yüz elli
iki yüz elliye müşteri olalım.
keşke olsa.
Yok diyorsun.
Yani normal şartlarda üç yüz elli lira iş olmadığından dolayı. Ticaret dönsün yani.
Ya haklısın da.
Ya herkes haklı yani yapacak bir şey yok.
Pazara ta Beykoz'dan geldin. Niye geldin?
Beykoz, Beykoz orası ya.
Pazarlık yapayım diye.
Yok onu öyle düşünme ya. Sen her tezgahta elli lira pazarlık yaparsan eve parayla gidersin.
Aa, bak. Gel bak.
Abla şu an seni çekiyor bak. Özellikle seni çekiyor. Ne o? Ya o bir şey değil. Sen zaten onu almıyorsun ki. Senin derdin o değil ki.
Bunu da bir vatandaş alacak.
Yok onda bir şey yok. O kartobadan dolayı.
Tamam.
Sen yeşil mi istiyorsun?
<laughs>
Yeşil mi olacak?
Yeşil istiyorum ama şimdi dursun. Biz pazara şimdi şuradan girdik, böyle dolaşacağız. Çıkışta müşteri olacağız.
Bakacağız.
Evet arkadaşlar, böyle aslında biraz bakıyorum ama dönüşte bakarım. Önce bu alt katı gezelim. Bunun bir alt katı var, bir de üst katı var. Ama Semra, şunu söyleyeyim sana. Kesinlikle eski halini özlüyorum. Sen beğeniyor musun bu hali?
Aynen Müslümanım.
Hani tamam, burası üstü kapalı, güneşten şey yapmıyorsun falan. Ama esiyor, çok güzel. Ama eski hali yok. O daha böyle şeydi, daha salaştı işte, yerler şey, toz toprak içinde. O zevkliydi. Bunlar, ha bunlar normal üç yüz. Sen sana buradan bir şapka bakalım mı? Ne?
Bakalım hayat.
Bakalım. Bak benimkine benziyor. Benimkinin başka bir değişiği.
Şu renk güzelmiş.
Güzel mi? Hı? Nasıl?
Çok güzelmiş Müslüman.
Güzel yerleşti mi?
Evet.
Bir fiyatını öğrenelim. Bakar mısınız? Şapka ne kadar? üç yüz. Allah'ım her şey üç yüz. Kesinlikle Semra üç yüz lira bu şapkayı vermez.
Eğer beğenirsek veririz Müslümeciğim.
Dur bakalım. Onu tak.
En azından takipçilerimize de fikir olsun.
Yani evet. Ee, artık e,
Bu ne kadar? Bu da iki yüz elli liraymış.
hı, ama o daha güzeldi.
Güzel. Evet, şu çok tatlıymış.
Evet. Şuna da bakabilirsin. Şunu şunu. Demek ki o da aynı para olabilir. Nasıl? iki yüz elli lira.
Evet.
Hadi buna bir bakalım.
Ya şimdi tabii ki burası bir pazar ama
Müslüman Hanım, ben buranın e, kırk beş elli yıl öncesi, neredeyse kırk beş yıllık e, tarihine e, pazarın, hayır, buraya orada o zamanlar ben küçükken buraya sirkler olurdu.
o zaman burada kuruluyor muydu salı pazarı? Ben de öyle hatırlıyorum.
Sirk de vardı. Hayvan getirirlerdi.
Ha.
İşte sirk çalışanları olurdu. Yılanlar, aslanlar geldiğini ben bilirim.
Ha.
Çok güzeldi o günler. Tramvay vardı. Şu anda tramvay yine var.
Yani ne kadar bunların fiyatı? üç yüz. Hmm. İndirimi var mı?
İndirimli zaten abi.
İndirimli.
Arkadakiler göster.
Şunlar şuradalar. Şu, şu.
Aynısı ablacığım.
Şu sizin başınızın üstü. Ha, onlar. Onlar ne kadar?
Aynı abla.
Aynı. Bu da aynı diyor. Daha güzel değil mi? Şey, renkler tanıyor. <laughs>
Evet.
Güzel. Şöyle arkasından gösterelim.
Senin fiyatları ne kadar abi? Senin fiyatları ne kadar?
Şuna bakalım mı şey? Bu kaç beden? Şöyle bedenine bakalım. M. Hmm. Çok dar. Bir büyüğü çok mu büyük o?
Kaç kilo ki abla?
E, kilosu bayağı sizin gibi boyu var. Biraz daha size belli.
Ben bunu pantolon üstüne giysem olur abla.
Ha?
Pantolon üstüne giysem yine olur bu.
Olur diyorsun.
Tabii ki ablacığım. Çünkü bu yüzme şortu, normal günlük şort değil ki ablacığım.
Ha.
Ya günlük giyecek bir şort olsa dersin rahat edemez. Bu yüzme şortu geniş oldu mu güzel durmaz abi. Suyun içinde balon gibi durur yani. Yani böyle şortu mu nasıl gelir?
Evet arkadaşlar, böyle bir şey beğendim. Rengi de çok hoşuma gitti. Ama olacak mı? Yani Mehmet'e olmazsa Mustafa'ya olur. Mustafa biraz da <laughs> şey, evet.
Çözüm üretiriz.
Yani iki tane erkek olduğu için birinden birine olur.
Aynen öyle.
Ama şey hoşuma gitti benim. Ee, rengi falan hoşuma gitti.
Aynen.
Nasıl? Sen, sen ne diyorsun? Sen bunu mu alalım?
Ben
Alalım bunu. Tamam, biz bunu alalım.
fiyat fiyatı ne olacak?
Yani.
Tarihi Salı Pazarı'nda yüz, yüz kırk beş numara tezgahtayız şu anda.
Alayım.
Yine rengi. Başka ha?
Bu renk daha güzel. Bu renk daha güzel.
Güzel. Evet, bunu alalım.
Kesin devam edelim.
Hı?
Kesin devam edelim.
Kes kes.
İşte aynen önceden girdi ya.
Evet, e, şortumuzu aldık. Hayırlı işler diliyoruz. Neyse, ilk alışverişimizi yaptık. Mehmet'e bir şort aldık. Ee, inşallah beğenir. Ben renklerini beğendim. Canlı. Bu son zamanlarda bu ikinci elde müthiş bir rağbet var. Ben de şaşkınım gerçekten. Semra, ben de anlamıyorum. Ee, iki yüz yirmi liralık bir şeyler var Semra. Bunu kaçırmayalım. Ucuz bir şey. <laughs> Bizim için yok. Anladığım kadarıyla.
Çok kaliteli ürünler değil mi Müslüman Hanım?
Yani yok, gerçekten mağazalarda buldukları kaliteyi burada pazar deyip geçmeyin.
Evet.
Gerçekten burada bayağı kaliteli güzel ürünler bulabilir. Aa şey e, bir iç çamaşırı şeyine gidelim. Aa, masörlere var.
Dönüşte dönüşte.
Ne kadar güzel renkler, şeyler var.
Nazar kesim.
Ne kadar masa örtüleri?
iki yüz elli bunlar. Bunlar on iki kişilik dertsiz masa örtüsü. iki yüz elli efendim.
iki yüz elli.
Evet, dertsizdir.
En ucuzları mı?
Kirli En ucuzları yüz elli lira.
yüz elli.
Evet.
Şunlar herhalde.
Evet. Efendim?
Burası kaç numaraymış? Burayı da söyleyelim. yüz yirmi dokuz numara zannedersem.
yüz elli olanlar biraz şey ama.
Ufak mı? Küçük olanlar.
Ha, küçükler bunlar değil.
Değil.
Bunlar büyükler için.
Evet, bunlar büyük. on iki kişilik.
on iki kişilik.
Şunlar güzelmiş, bak şunlar.
Fena değil aslında.
Ne kadarmış bunlar?
Ee, iki yüz elli.
iki yüz elli.
O, o da mı iki yüz elli?
Evet, bu da iki yüz elli. Büyük.
Bunlar iki yüz elli. Ay çok güzeller şeyler. iki yüz elli iyi değil mi sence?
Hayırlı işler de işte.
Ha?
Hayırlı işler de.
Merhaba, hoş geldiniz.
Karşıda. Büfe
Ne, ne, ne? Ucuz bir şey mi var bugün?
Burada büyük beden tişörtlerimiz de var.
Tabii beni, beni görünce haliyle bir <laughs> şey çekim yapıyoruz.
Hayır yok, olursa aşk olsun ya.
Sakıncası yoktur inşallah.
Ha, yok yok.
Ee, evet. Ne kadar bunlar?
Onlar yüz elli bu taraf. Buradakiler iki yüz tişörtler.
Şey bir baksana eli, elinle şöyle tut bir bak.
Bu çok güzeldi. Kendim de giyiyorum ben bunu.
Evet.
Güzel.
Oversize böyle kap şey yapıyor. Elbet.
Yani kapatır diyorsun ayıpları.
Evet, kapatıyor. Ben burada şey yapıyorum, giyiyorum da genellikle.
<laughs>
Small'u, medium'u var.
Hangisi olur ki bana acaba?
Medium olur. Ben de medium giyiyorum.
Ne diyor?
Ya small da olur. Burada bir şey yok. Ama medium olursa daha rahat edersiniz.
Tabii tabii ben zaten şey e,
Ha, large da varmış. Large'lık olmuyor. Ben large aldım. Sonra şey medium'a döndüm. Biraz daha büyük bu.
Large daha iyi olur.
Medium daha iyi olur.
tabii Semra güceniyorum yani.
Bence large. Bak.
Evet. Ha, güzel.
Somonu var.
Renk olarak lacivertim gerçi yok. Başka ne renkler var?
Bunlar bitti. O yüzden bunları yüz elli düşük.
Hmm.
Fiyatları yüz elli.
Ama şey gerçekten çok güzel görünüyor.
Normalde iki yüz, iki yüz elli. Bunlar çok güzel. Bak kendim de kullanıyorum.
Yumuşak.
İki rengi kaldı bunun.
Terletmez mi acaba?
Birisi o güzel.
Ha? Ne dersin? Lacivert mi? Ben biraz daha dolaşalım mı?
Bunu bulamazsınız.
Arkadaş diyor ki biraz daha dolaşalım diyor.
Dolaş. Tamam ama bunu bulamaz kimse de, onu söyleyeyim.
yüz otuz iki numaralı tezgah.
Şortları bulamaz.
Yani şeyi çok, ha, tamam biz dolaşacağız bugün.
Buradayız biz. Hı, tamam.
Kaç ben var ya dört seneden sonra geliyorum bu pazara.
Vallahi.
Ki eskiden çok gelirdim.
Unutmayın, şu büfenin oradayız biz.
Tamam oldu, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Oynamıyorsun böyle, hiçbir yerini şey yapmıyor. Evet arkadaşlar, bu bu taraf e, kumaş, parça kumaş.
E, parça parça kumaş alıyorsun. Hatta e, bazen kilo işi de satanlar var. Ama her şeyi bulabilirsin. Yani ne arıyorsan bulabilirsin. Çok ucu bucu bucağı yok yani. Bayağı bir. Şimdi e, biz ama buradan üst kata çıkacağız. E, üst katta
Evet, ben bitiriyorum kumaşları.
kumaş parça mı onlar?
Vallahi hepsi aynı, aynı kesim ama şey, aynı devam. Bakın. Bunlar biraz kışlık gibi olur ama çok bunlardan sattım.
Evet. Siz mi satıyorsunuz?
Ben satıyorum şu kumaşları. Vallahi pantolon bile diktirdim bunları. Terzilik var mı?
Terzilik var da bu ara hiç makineye oturabiliyor musun diye oturamıyorsun.
Kışın tüyden dikersiniz. Güzel.
Ama biz böyle bir dolaşıp
Siz bilirsiniz.
Ne kadarmış fiyatı?
Efendim? elli lira.
Fiyatınız nedir? elli lira. İyi günler.
Bitiriyorum.
e, buradan üst kata çıkacağız. Üst katı ikinci el.
Üst kata çıkmıyoruz. Hayır.
Ee, evet arkadaşlar, şimdi burada e, ikinci el satışların olduğu yere geçiyoruz. Her şey var ikinci el. Biliyorsunuz bu son zamanlarda ikinci elde büyük bir rağbet var. Ben de bunu anlamış değilim, biliyor musun? Yani nasıl bu kadar? Şuraya bakın. Bakın burası ikinci el. Burada da alışverişe bakın. Oo, her şey var. Gerçekten her şey var. Ayakkabıya baksana ne kadar ikinci el e, pazarı. Burada gerçekten alışveriş yapacak mıyız yoksa bakıp çıkacak mıyız?
Çekim yapalım.
Hemen
Çekim yapalım. Çıkalım.
çekim yapalım, tamam. Çok kalabalık. Kalabalıktan kalabalık olmayınca sıcakta oluyor. Bakın çakmak bile var yani. Her şey var. Şuna bak. Bakın. Elime hemen aldım. Bu geldi. Evet. İşte böyle istediğiniz her kitabı bulabilirsiniz. İşte burası çok güzel. Burada üşenmeden saatlerce bu kitapları inceleyebilirsiniz. Bakabilirsiniz. Ne kadar eski bir şey. Bunlar filmciler için mesela gelip buradan mesela bir sürü şey alabilirler. Hani eski zaman dönen film ama şeydi, Almanya'da çok vardı biliyor musun bu ikinci el olayı. E diyordum ki ya şimdi burada da aynı şey. Aa, bunlar bizim şey. Bunlar ne biliyor musun? Lambanın kafesi. Bizim var şey bahçede lamba. Aa, kesme tahtasını bile getirmiş insanlar. Bir kaset.
Şu tarafta ne var? Hangi devam ediyor?
Yok Müslümanım, onun e, ilerisinde sebze meyve pazarı var.
Ha, oraya da bakalım. Ne oldu?
Tamam, önce bir burayı halledelim.
Burada da porsiyon.
Birer tane kıvırcık alalım bari, on
Veriyorum.
Aa, on lira çok
liraymış.
on lira. Bir şey değil, bedava.
ucuz. Evet. Bir tane alayım kıvırcık çocuklara. Hı.
Çocuklar kıvırcık çok sever. Ben her gün aç karnına yerim yani. Çok güzel.
Çocuk derken ördekten bahsediyorum.
Kaç?
Ördek, kaplumbağa, tavuk.
Oo, zaten onların yiyeceği tek şey bu ya.
Tabii ki. Evet. Burada böyle sebze şeyimiz de var.
Karşıdan gelen.
Onlara çok gayet de uygun. Bence çok uygun. Sen de mi alacaksın?
Bir hafta önce bana on beşe verdi.
Ama düştü de şimdi akşam şeyine başladı. Aferin çocuğum. Çok güzel. Harika.
Duymuyorum sizinizi.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Çantalar gerçekten güzel, kaliteliler. Hani çakma falan ama kaliteliler yani. Güzel kullanılır yani. Çok güzel. İhtiyacım olsa alırım ben. Fiyatlar Hayır, güzel fiyatlar da güzel de. İşte bunları giyip bakmak lazım. Öbür tarafta yirmi liraydı değil mi? Ay yoruldum biraz mı?
Ay gerçekten yoruldum. Kaç saattir ayaktayız ya. Oturamadık. Evet, yorulduk, biraz dinlenelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün e, tarihi Salı Pazarı'nda dolaştık. Bazı şeyler aldık, alışveriş ettik. Şimdi çıkıyoruz. Ee, burada bir mısırcı var. Mısır almadık, olmaz tabii. Birer tane, bir tane mısır alalım. Yani iki tane mısır.
Kaç tane?
İki tane. Ne kadar mısır?
otuz beş.
Otuz
beş.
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 Evet.
Tuz da bol bol tuz istiyorum.
Buyurun.
Evet. Dolaştık, hiçbir şey yemedik. Arkadaşlar hiçbir şey yedirmedi. Boş ver boş ver dedi. Bari bir mısır yiyelim. Dur. Evet. Mısır da süt mısır. Güzel gözüküyor. Bir mısır yiyelim burada. Koydu ya tuz. Az mı geldi?
Şöyle buyurun.
Tamam.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Buyurun.
Şöyle. Evet, kolay gelsin.
Sağ olasınız. Teşekkür ederim. Afiyetler olsun. Buyurun efendim. Buyurun.
Çok güzel. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. Ee, size Salı Pazarı'ndan hoşça kalın diyorum. Çok sıcak. Bir an önce eve gitmeyi istiyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, benimle kalın.